Kıymetliler bakın buradan sonrası Efendimiz bize bir ahlak öğretiyor. Şimdi adam sahabe-i kiramdan bir tanesi ağaçta, hurma ağacında yeni yeni böyle hurmalar ondan sonra vermiş. Adam toplamış getirmiş Efendimiz'e, ya Resulallah dua eder misiniz diye. Şöyle bir tas içerisinde. Efendimiz de alıyor onu sallallahu aleyhi ve sellem ve bu duaları yapıyor. Ya Rabbi bereket ver, Ya Rabbi bereket ver diye. Şimdi orada bir tas hurma var. Bir tas hurma var. Şimdi mesela bize böyle bir meyve gelse, bizim normalde kültürümüzde, şimdi mesela biz o meyveleri dağıtacak olsak, birilerine orada ikram edecek olsak, bakın çok ilginçtir. Biz hürmeten önce büyüklere veririz değil mi? Önce şöyle bakarız, orada yaşı kim var büyük, buyurun, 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 küçüklere kalırsa artık. Küçüklere kalmazsa hadi yavrum sen başka zaman yersin. Gönder onu. Şimdi Efendimiz buyuruyor ki, Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Böyle bir meyve geldiği zaman Efendimiz şöyle mescide bakar. Mescitte ya Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle mescide bakar ve çocuk varsa önce onu çağırır. Gel bakalım yavrum. O anda çocuk varsa Efendimiz onu çağırırdı ve önce o meyveden çocuklara ikram ederdi. İşte bunu geçen de yine bahsetmiştik. Neden? Kıymetliler, çünkü çocuğun camiyi sevmesi lazım. İşte çocuğun camideki amcaları sevmesi lazım. Çocuğun camideki dedeleri sevmesi lazım. Çocuğun camideki hocayı sevmesi lazım. Efendimiz ne yaptı aleyhissalatü vesselam? Bakın önce, önce çocuğu çağırdı. Gel bakalım buraya. Efendimizin özel hürmeti var burada. Şimdi işte kıymetliler bakın biz İslam'ı bilmiyoruz. Yani hakikaten he, bildiğimizi zannediyoruz. Duyduğumuzu zannediyoruz ama öyle hadisler var, öyle hadisler var ki ağzımız açık okuyoruz, ağzımız açık dinliyoruz. Sahabe-i kiramdan geçen bunu hadis dersimizde okuduk. Sahabe-i kiramdan bir zat. Kim o? Muaviye bin Hakem radıyallahu anh. Ama bu hani meşhur olmuş bir Muaviye var radıyallahu anh. O değil. O kim? Muaviye bin Ebu Süfyan o. Veya Ebu Süfyan. Yani o Ebu Süfyan'ın oğlu Muaviye. Bu anlatacağımız sahabe ise Muaviye bin Hakem. Onun babasının ismi Hakem. Farklı zatlar. Şimdi yanında o zaman tabii bir kölelik sistemi var biliyorsunuz. Şimdi mesela erkek olana köle deniyor. Erkek olana, kadın olana cariye deniyor. Kadınlardan kölelere cariye deniyor. Erkeklerden ise köle deniyor. Ya da abd deniyor mesela o zamanki kültürde. Şimdi diyor ki Muaviye bin Hakem kendi anlatıyor.
Allah hepsinden razı olsun. Benim diyor on bir on iki yaşlarında bir cariyem vardı. Küçük çocuk yani, kız çocuğu. Ama köle. Köle hizmet ediyor Muaviye bin Hakem'e. Bir mesele oldu kıymetliler, sinirlendi ve Muaviye bin Hakem o kız çocuğuna bir tane tokat attı. Bakın dövmedi. Yani elini alıp böyle sopayla kovalamadı yani. Sadece sinirlendi ve bir tane tokat attı. Ama vicdanı rahat değil, geldi bunu Efendimiz'e anlattı. Şimdi kıymet, kıymetli müminler, burada bir durup düşünmek lazım. Yani bir tokadı gelip niye Efendimiz'e anlatıyor ki? Bakın Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan on yıl öncesine gidelim. Efendimiz Peygamberimizden on yıl öncesine, yani daha İslam gelmemiş. İslam gelmediği zamanlarda hem de bu Muaviye bin Hakem Ensar-ı Kiram'dandır. Medinelilerdendir. İki tane kabile var. Evs ve Hazreç kabilesi, iki kabile. Kitaplarda şöyle anlatılıyor. yüz yıldan fazla aşkın bunların arasında kan davası var. Birbirlerini öldürüyorlar, birbirlerini yaralıyorlar, birbirlerine zarar veriyorlar. Yani böyle insanlar bunlar. Böyle hani tabiri caizse güçlünün yol aldığı, güçlünün hakim olduğu, astı astı, kestiği kestik bir toplum yani. Böyle insanlar. Ama aradan bir on yıl geçiyor, İslam geliyor, İslam'la müşerref oluyorlar, Peygamberimizin sohbetiyle müşerref oluyorlar ve sahabe-i kiramdan bir tanesi, yani on yıl önce çok rahat bir şekilde birbirini öldüren, birbirini yaralayan, birbirlerine hakaret eden tipler on yıl önce, şimdi on yıl geçti aradan, İslam'la şereflendiler ve biri diğerine tokat attı. Bir kıza tokat attı, küçük bir kıza tokat attı. Çok rahatsızlandı, vicdanı çok rahatsız. Ya bu adam on yıl önce başka birini çok rahatlıkla öldürebiliyordu. Başka birini çok rahatlıkla yaralayabiliyordu bu adam yani. Ama şimdi ne zaman ki İslam'la müşerreflendi, işte kıymetler, bakın İslam'ın getirdiği güzel ahlaka. Vicdanı rahat değil, bir kıza tokat attım diye gel dedi ki ya Resulallah böyle böyle oldu, benim bir cariyem var, ee, işte küçük yaşlarda biraz, biraz sinirlendirdi beni de bir tokat attım ona. Uuu, Efendimiz onu bir azarladı, bir azarladı, bir azarladı. Artık diyor ki Muaviye bin Hakem, Allah Resulü diyor üzerime öyle geldi, öyle geldi, öyle geldi ki artık şunu dedim. Tamam ya Resulallah, onu azat edeceğim. Hani köle ya, cariye. Tamam ya Resulallah, hatamı anladım, yanlışımı anladım. Yani telafi adına, hatamı telafi adına ya Resulallah karar verdim, onu azat ediyorum. Peki ne yapmış bu? Bir tane tokat attı bir kız çocuğuna.
Efendimiz bakın onu nasıl azarladı. Sen bir kız çocuğuna nasıl tokat atabilirsin? Atamazsın. Hayır. Çok büyük yanlış yaptın. Allah razı değil bundan. İslam razı değil bundan. Müslüman bunu yapamaz. Müslümanın karakteri değil bu. Azarladı, azarladı. Ondan sonra dedi ki ya Resulallah çok özür diliyorum. Tamam dedi, karar verdim, onu ben azat edeceğim. Ee, şimdi bakın haberlerde, yani biz Müslüman bir toplumuz diyen insanlar birbirlerine nasıl zarar veriyorlar? İşte şiddet olayları, birbirlerini öldürmeler, yaralamalar, aldatmalar, kadına şiddet, erkeğe şiddet vesaire vesaire. Ya İslam toplumunda bunların hiçbirinin olmaması lazım. Bak sahabe-i kiramdan bir tanesi bir kıza tokat attığı için vicdanı rahat değil, geliyor Allah Resulüne söylüyor. Ya Resulallah yanlış yaptım, vicdanım rahat değil, bu konuyu sizinle dertleşmek istiyorum diyor. E olması gereken bu. Mevlamız Celle Celaluhu bu ahlakı